Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Garanti Bankası'nda varant nedir ve varant nasıl alınır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Varant elinde bulunduran kişiye dayanak varlığı ya da gösterge önceden belirlenen bir fiyattan belli bir tarihte veya belli bir tarihe kadar alma veya satma hakkı veren ve bu hakkın kaydi teslimat ya da nakit uzlaşı ile kullanıldığı menkul kıymet niteliğindeki sermaye piyasası aracıdır. E, Garanti Bankası'nda varantın anlamı budur. Varant almak istiyorsanız tabii ki e, varantlar biliyorsunuz teminat yatırmadan önce yatırım hesabınızın bulunduğu bankaya e, risk bildirim formunu imzalayarak kolaylıkla varant işlemine başlayabiliyorsunuz. E, yani varant almak için yatırım hesabına sahip olmanız gerekiyor. E, varant almak için Garanti Bankası'nın yatırım hesabı açın. Yatırım hesabı açtıktan sonra burada varantların e, varant list, yani varantlarla ilgili yapabileceğiniz işlemleri görüntüleyebilirsiniz. E, saat on ve on sekiz arasında yatırım fonu bölümünden kolaylıkla buradan varant alabilirsiniz. E, istediğiniz varantları e, kendi e, inisiyatifinize bağlı olarak satın alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.